Ticaretle uğraşmaktayım. Malumunuz piyasa vadeli çekle genelde 60 ya da 90 günlük vadelerle oluyor, dönüyor. Ancak benim tüm giderlerim, maaşlar, kira, elektrik, su ve benzeri giderlerim tamamen nakit ödemek zorunda. Bunun yanında devletin alacakları KDV, stopaj ve sigorta primleri de aynı şekilde. O ayın sonunda nakit ödeme zorunluluğunda, üstelik bunlar da bir de gecikmeye faiz işletiliyor. Bu durumda elimde vadesi gelmemiş 30 ya da 60 günlük çeklerim var. Çek kırdırma işlemi uygun olmasa bile mecbur kalma durumumuz söz konusu. Yani her şekilde ya devlete faiz ödüyoruz ya da çek kırdırmaya faiz veriyoruz. Öte yandan işçi alın terini hemen almalı meselesi de var. Ne yapmamız gerekir? Bu durumda iş yerimizi kapatıp kendimize maaşlı bir iş mi bulalım diye sormuşlar. Bir çözüm yolu arayan kardeşimiz.
Nasrettin Hoca'ya sormuşlar malumunuz, hocam işte inişli yolu mu seversin, çıkışlı yolu mu seversin? Hoca cevap vermiş, düz yola ne oldu?
Evet.
Yani bu kardeşimiz de şimdi iki şık gösteriyor. Diyor ki ya devlete olan borçlarımdan dolayı faize düşeceğim veyahut da çek kırdırarak faize düşeceğim. Dolayısıyla bana fetva verin. Oysa bu ve bu emsal olan kardeşlerimiz ticaretlerini kendi kapasiteleri doğrultusunda yapsalar, yani hani bizim atasözümüz vardır ya, ayağını yorganına göre uzatsalar bu hale düşmeyecekler.
Yorgana göre uzat.
Yani içerideki sermaye hacimleri neyse ticaretleri de o sermayelerine endeksli olsalar bu sıkıntıya düşmeyecekler. Dolayısıyla kredi ihtiyacı da olmayacaktır. Borçlarında işte zamanda ödememe olayı da oluşmayacaktır. O yüzden biz burada yani sen işte madem ki büyük çalışıyorsun, büyük çalışmak asıldır. O zaman her ikisinde de caizdir. Böyle bir şey söylenmez. Diyor ki kardeşimiz soruda, yoksa işi bırakıp da ben maaşlı bir yerde mi çalışayım? Sen eğer bu şekilde çalışıp da harama düşeceksen evet işi bırak, maaşlı bir yerde çalış.
Evet.
Çünkü Allah sana işveren ol bunu emretmiyor. Sen çok zengin ol bunu da emretmiyor.
Çok kazanma demiyor.
Çok kazan bunu da emretmiyor. Sen şer'i şerifi yaşamakla muhatapsın. Ve İslami'yi nasıl yaşayabiliyorsan o şekilde yaşamakla muhatapsın. Eğer bir yerde işçi olarak yaşayabiliyorsan, işverende de İslami yaşayamıyorsan sen işçi ol. İşçi olman ondan daha iyidir demiyorum. Öyle olman elzemdir, gereklidir diyorum. Yani burada işte maalesef yani bunda çok, bu gibi suallerle çok muhatap olabiliyoruz, karşılaşabiliyoruz. Yani yegane bir yolmuş gibi ben işte bu işimde istikrar yapabilmemiz için, büyütebilmem için illaki krediye girmek zorundayım. İllaki faize bulaşmak zorundayım.
Ya da rüşvet vermek zorundayım işe.
Bu benim için bir olmazsa olmaz gibi yani kendilerine yegane bir çıkış yolu olarak ve bu veballerini birilerine ortak etmek istiyorlar. Bu doğru bir şey değildir. Allah sana dediğimiz gibi yani çok zengin olmayı emretmiyor. Sen şer'i şerifi yaşamakla muhatapsın. Onu nasıl yaşayabiliyorsan o şekilde yaşayacaksın. Rabbim bu halde cümlemize istikamet nasip etsin.
Amin.